1. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 132 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Biyoloji Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 132 sıra sizde bağışıklık sisteminin vücut dokularını antijen gibi algılaması ve bu dokulara karşı antikor üretmesiyle oluşan hastalıklar, otoimmün hastalıklar olarak adlandırılır. Çölyak hastalığı, insüline bağlı diyabet, multiple sklerozis, MS ve eklem romatizması otoimmün hastalıklara örnektir. Bu hastalıklarla ilgili araştırma yapmak için sınıfınızda gruplar oluşturunuz. Grubunuzda görev paylaşımı yapınız. Görev paylaşımı yaparken adil olmaya özen gösteriniz. Edindiğiniz bilgileri sınıfta yapacağınız bir sunumla arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, diyabet hakkında sizler için araştırma yaptık. Çoğu kişi diyabeti şeker hastalığı olarak bilir. Oysa bu, işin sadece bir yanıdır. Basitçe diyabet dediğimiz diabetes mellitus, kan dolaşım sisteminde yüksek düzeyde glikoz, şeker yapılanmasıyla görülen kronik bir hastalıktır. Diyabet sözcüğü Yunanca sifon, içinden sıvı akan ikiye bükülü bir tüp ile bal gibi tatlı anlamına gelen Latince mellitus sözcüklerinin bileşimidir. Bu isim hastalığı tam anlamıyla tanımlıyor. Sürekli susamak ve sık sık idrara çıkmak diyabete özgü belirtilerdir. Bu belirtiler pankreasın yetersiz insülin üretmesinden ya da vücut dokularının insülin etkisine direncinden veya ikisinin bileşiminden kaynaklanır. Bunun ne anlam ifade ettiğini anlamak için, vücudumuzdaki glikozun nereden geldiğini, ne için kullanıldığını ve insülin tarafından nasıl düzenlendiğini bilmek gerekir. 1. Sınıf Anadol Yayınları Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 132 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.